Düğününüzde, özel bir gününüzde veya eğlencelerde Harmandalı Zeybeği oynamak isterseniz
Web sitemiz hsmdance.com'dan video eğitim paketini alarak sahneye girişten bitişine kadar oyunun tüm figürlerini tek başınıza ya da kadın erkek çift olarak kolaylıkla ve keyifle öğrenebilirsiniz.
Sitemizde birinci figür videomuzu ücretsiz olarak izleyip deneyebilirsiniz. Temel adım ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 son yürüyecek. Nasıl yürüyecek? O da sağ adımla başlayacak oyuna. Yerine gelmeye. 1, 2, 3, 4. İlk bölümü dinledikten sonra müziğin ikinci bölümünde pozdan artık adımlamaya geçip oyuna başlamış oluyorlar. Şimdi müziği başlatıyorum ve bunu müzikle pratik yapalım. Evet. Dam, dararam, dam, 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 dararam, dam, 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 dam. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7, son 8 ve 9, devam. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7, son.